Ben ne dersem diyeyim. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne anlatırsa anlatsın. Sonunda neye bağlı olarak yaşarsanız yaşayın. İsterseniz şeriat düşmanı olun. Kahrolsun şeriat diye naralar atın. Öldükten sonra şeriatla muamele göreceksiniz. Bu dünyada hangi ideoloji ve sistemle yaşarsanız, hangisine aşık olursanız olun, kimin ilke ve inkılaplarıyla yaşarsanız yaşayın, en sonunda yine hesaba çekileceğimiz ve sonunda karşılığını alacağımız ya cennet ya cehennem muamelesinin bütün muamelatı, bütün hesabı, kitabı Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılapları Allah'ın nizamına göre olacak. Yani şeriata göre olacak. Yeryüzünde toprağın üstünde yürürken ne yapıyorsan yap, toprağın altında şeriatla yaşayacaksın. İster cehennemde, ister de cennette. Allah bizi sorgusuz cennete girenlerden eylesin. Evet.